Zaten hani ne yapsam diye ama kadınlara son zamanlarda Kadınlar Kahvesi diye karar verdim. Çünkü böyle bir yıldır böyle bir konuştuğumuzda nefes alacağımız, kadınların da kaçıp geleceği bir ortama ihtiyacımız vardı. Ee, ben de
Kamuoyu kadınlara özel hizmet verecek bir mola Kadınlar Kahvesi'ni bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. Kadınlar özgürce sokakta dolaşa, dolaşabilmeli, istediği saatte, istediği yerde özgürce, güvenli bir şekilde bulunabilmeli. Bu anlamıyla rahatsız edilmeden kafeteryasında çayını, kahvesini içebilmeli, doyasıya kahkaha atabilmeli ya da kamuoyuna yansıyan, yansımayan, bizleri derinden yaralayan, üzen kadına şiddeti hepimiz iliklerimize kadar hissediyoruz. O anlamıyla artık çok daha kalıcı somut adımlar atmamız, dayanışmayı büyütmemiz, işte dayanışmayı da Nermin Hanım'ın da burada icraata geçirdiği gibi somut adımlarla hep beraber desteklemeliyiz. Hayırlı uğurlu olsun.
bir yıldır aslında ben bu projeyi düşünüyordum. Nefes alacağımız hiçbir alanımız yok. Erkekler kahvelere kaçtığında bizlerin nefes alacağı hiçbir alan yoktu. Ee, uzun süreli bir düşünceydi bu. Ee, inşallah buraya böyle bütün herkesin fikrini açarak aslında burası bir aile ortamı olacak. Yani kadınlar kahvesi ama böyle yoldan geçenlerin tebessümle baktığı, gelip çaylarını bile kendileri alacağı, nefes alacağımız bir ortam. Ee, çok önceden Üreten Eller projesindeydim ben. Orada bu hayalim çok büyüttüm büyüttüm ama bugün gerçekleştirmek kısmet oldu. İnşallah Avcılar'daki ve her yerden tabii ki gelen bütün kadınlarımız da e, bu projeyi hep beraber el ele sürdüreceğiz. Çünkü e, kadın erkek eşittir ama kadınların kendine ait bence bir ortamı olmalı artık. Kahve olarak sadece kadınlarımız. Kadınlarımız. Tavlamız var, okeyimiz var. Burada günlerimiz olacak, toplantılarımız olacak. Bütün organizasyonu yapacağımız kadınlarımıza özel bir ortamımız.